Arkadaş.
Ben hatırlamıyorum hiç.
Hoş geldi. Lan ne yazdım? Hop geldi. Kafam geldi. Hop geldiniz. Saçmalığa bak ya, yanlış yazdım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bana bilerek yaptım deme. Ben hiçbir şeyin farkında değilim bile.
Bazen hata oluyor öyle.
Öyle bile olmuş olsaydı seninle konuşmazdım.
Poro ile birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar?
Onunla konuşurdum. Bana yoktun diye her gün peşinde gelirdim.
Poro yanımda. Bir de neydi ya?
Onunla birlikte olurdum. Ama bana öyle deme Orkun ya.
Adam yazıyor orada. Kim beni? Zort adam yanımda.
İlk başta şey vermiyordum, ihtimal vermiyordum ama daha sonradan evet haklısın.
Yanımda.
İlk başta vermedim.
<laughs> Yani adı böyle yani. Eee otunu toplandı.
Değil mi?
Yuh. Yuh, ev mi yıkılıyor? Bana mı öyle geliyor? Yok deprem olacak. Lan ne oluyor? Lan ben nereye gidiyorum?
Ama bana diyordu Maya. Yine o oğlum ev yok, Volkan'ın sana olmaz.
Kilitledim.
O çocuk oturur olur, kesinlikle sen gibi.
Aa.
Bana daha iyi davranır, hep yanımda olur.
Ay kilitle. Ya nasıl da kilitliyor ya?
Sen öyle ya.
Ya burası sizin işiniz harbiden ya. Resmen kışkırtma gibiyim ha.
Ben olduğunu bilemem ben anne. Ama ben onun da oğlu olduğunu bilmiyordum bak.
Kışkırtma gibi. El el el. Allah. Satın aldım. Ya.
Yani geleceğini bilmiyordum. Dışarıda kahvaltı yapacağız diye biliyordum. Hatta ben beni kahvaltıya almaya geldiklerini bildi, gördüğümde ben Maya'nın oğlu dedim. Dedim ki oğlum dedim maşallah dedim. O benim oğlum değil dedim. Şey bu dedim.
Ne yaptığını sanıyorsun lan?
Öyle anladım. Adını unutuyorum.
Aga ne oluyor?
Mükemmel.
<laughs> Harbiden ne oluyor?
Ben o zaman öğrendim onun olduğunu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne?
Ne oluyor aga? Ne oluyor? Ya senin yapacağın işe tüküreyim.
Ya ne bileyim, senin üzülmeni istemedim. Daha sonradan da söyledim, dayanamadım. Ya ben ilk baştan bilmiyordum.
Aa, ne oluyor lan?
Ben de daha sonradan
Aa.
bana karşı da bir oyun oynandığını.
<laughs>
Ben bilemezdim ki iki yüzlü olduğunu. Evet.
Sen gel. Gel de bakayım. Gel.
Haksızlığım mı?
Gel.
Sen, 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 sen ne?
Caner joy. Ok join olarak.
Yok ben ben aşık olabileceğini tek kadınım.
Ege sattır.
İstemezsin ben mi?
Brokoven
Hı? Alttan da kime cevap veriyorsun acaba? Niye çalıyorsun sen? Yıllardır sen çalmasan utanmıyorum.
Yüzüme lan
Sessiz olsun. Yo, o konuda bak. O konuda bak neden öyle oldu? Gerçekten bilmiyorum bak. Telefonum mu kapalıydı? Benim telefonum kapalı değildi ki. Şarjı bitiyordu ama şarjının bittiğini hatırlamıyorum. Şarja taktığımı hatırlıyorum sadece mutfağa. Oturma odasında yiyorlar yemeği. Oturma odası büyük olduğu için yemek masası var büyük e, şeyde oturma odasında. Orada yemek hazırlamıştı. Orada yiyorduk. Telefon çaldı, duydum. Mutfağa geçtim, seninle konuştum. Aa, az, az benim oğlan arıyor, az dur. Az ses etme, susun. Efendim oğlum. Çocuğun yanındayım oğlum. Sen ne yapıyorsun? Yeni mi kalktın? İyi. Çıkınca ben seni ararım. Tamam. Bir şeyler alırız akşama. Tamam hadi öpüyorum, iyi bak kendine. Bugün iyiyim. Ben sabah gelirken araba altında kalıyordum az daha burada kapının önünde olmuş anlatacak.
Bak yola atladığımda bak yemin ediyorum yolda araba yoktu. Birden araba karşıma çıktı. Nasıl oldu ben de anlamıyorum. He? He. Anlamadım, tekrar söyle oğlum. He. Ediyor oğlum, zamanla zamanla tedavi edilmediğinde kör ediliyor. Senin gözlerin niye öyle oldu? Tamam, daralma oluyor işte, görme alanı kayboluyor. Gözler kapanıyor. Önce gözler gidiyor. Daha sonra e, beyindeki basıncı düşüyor. Nasıl? He? Var oğlum, nasıl yok? Benim doktorlar bana ilk gittiğimde neler söylediler. Öldürüyor oğlum, öldürmez mi? Su seviyesi beyin patlamasına yol açıyor ya. Hele zaten o beyin ağrılarından zaten biliyorsun benim neler çektiğimi. Ya o sıkıntı değil, ilacımı kullanıyorum zaten.
Kınk.
O ilaç ilerlemesini durdurur, o sıkıntı değil de. Ben sadece şeyi alamadığım için. Şu anda bir de yani benim beyin kanaması ya da kalp krizi geçirme geçirme riskim çok yüksek şu anda. Şey suyu var ya, damar tıkanıklığı var ya, o ilacın aslında kanımı sulandırması gerekiyor. Kanımı sulandırdığı sürece o kanın akımı yapması gerekiyor. E, beyin damarı tıkalı olduğu için beyin kanama riski önüne geçilmez yani felç.
Kınk. Ömer.
Bir de kalp krizi riski çok yüksek. Bu benim kullandığım o kan sulandırıcı ilaç var ya, o e, o benim saydıklarımı beyin e, kanama riskini, kalp krizi riskini ve inme e, nörolojik felç. Bunları geçirmeyi en küçük riski kaldırıyor sadece. En küçük olasılık olarak geçirebiliyorum o saydıklarımı. O onun önüne geçmek için kullanıyorum o ilacı, anladın? Kanımı sulandırıyor. Ama kandaki şey devam ediyor ve bunun da bu beynimdeki bu popül ödemiyle alakası olduğu için doktor bana farklı bir tedavi uygulam uygulayamıyor.
Ok.
O yüzden ben bir şey yapamam dedi. Önce göz doktorunun bakması gerekiyor. Ondan sonra ben sana ona göre tedavi uygulayacağım dedi. Beni sıkıştıran da o zaten. Bir an önce göze gitmek istiyor. Anladın mı? Cahide abla buradaki hastaneye götürürüm. Devlet hastanesine rica ederiz dedi doktordan. Bakarız dedi. Ama bunlarda sadece gözde retinayı gören sadece bir tane cihaz var. Benim o hani hep girdiğim bir tane oda var ya, her zaman beni aldıkları oda.
Pro geldi.
Ha, o odadaki cihazdan var sadece buradaki hastanede.
Pro gel.
Diğer görme alanı çeken yok, tansiyon ölçen yok, gözün fotoğrafını çeken yok, filmini çeken yok. O cihazlar yok hastanede. Bana sadece onunla görüntüleme yapacaklar.
Eve gidiyor.
Ona göre bir şey yapacaklar. Ve ben o bilgiyle onlara gitsem o bilgi onlara yeterli gelecek mi? O var. Beni sıkıştıran bu. Ama buradaki göz hastanesi açılmış ya yeni belediyenin o tarafta.
Dur.
Orada bütün cihazlar varmış. Sadece göz üzerine kurulmuş hastane. Ama özel. Onu da bir araştırıp da eğer olmazsa araştıracağım. Mecburen özel gideceğim. Yapacak bir şey yok. Yani öyle ama bugün iyiyim ya. Bugün çok fazla çok stresim yok. Bir arkadaşlarla çıkıyordu. Herkes dedi o kadar dedi. Sıkılsan da ağlasan da üzülsen de olacağı olur dedi. Mesela Abla diye bir tane arkadaş katıldı aramıza. Ben de çok büyük bir dedi hastalık geçirdim dedi. Çok stres yaşadım dedi. Atlattım dedi çok şükür dedi. Ama anladım ki dedi. Bütün hastalıkların başı dedi psikolojinin iyi olması dedi. E, düşüncelerini dedi pozitif düşünmen dedi. Kötü düşünme dedi. Ben bu şekilde atlattım dedi. Hayatı yaşa ya dedi. Gelen günü yaşa sadece dedi. Gelecek olan günü yaşama dedi. Geçmişi zaten dedi arkada bırakmışsın dedi.
Kınk Pro.
Sadece o olduğun anı yaşamasını bil dedi.
Çık. Ol sana Serkan.
Kafana takma dedi hiçbir şey dedi. Kötü olur dedi. Sen de takma dedi. Kafana ne kadar takarsan dedi daha kötü olur dedi. İyi düşün ki dedi iyi olsun. Kötüyü çağırma dedi. Ben de bugün öyle yapıyorum. Bugün iyiyim. Yok bugün sakinim.
Özleyenim çok sen miniktin.
Yok yok sorun değil. Bugün iyiyim ya.
Ya baba.
Psikolojim bugün sağlam.
Dur ya.
Allah büyük ya.
Aha arabayla giderim.
Allah açar bir taraftan kapıyı. Yani Allah kulları gibi değil. Allah bana bir kere yardım etti. Bir kere daha yardım eder. Dua edin de olsun yani inşallah.
Öp baba.
Tamam oğlum hadi görüşürüz. Öpüyorum hadi Allah'a emanet. Lan Volkan Allah sana nasıl bir çene vermiş. Ben diyorum ki uşak arıyor dedim sus dedim. Allah'tan sus dedim ha. Sus demesem acaba ne kadar konuşlardı.